siz ne yaptınız? Dur bir sakin ol bir saniye. Elimizdeki sakin. tek erzak La Casa de Papel'in son sezonuydu ve siz onu bir gecede bitirdiniz. Günde 5 dakika izleyerek en fazla Haziran'ın başını görebiliriz. En azından Haziran'ın başına kadar izleyecek bir şey vardı. Şimdi ne izleyeceğiz? Ve daha karantina ne zaman biteceği belli değil. Dediğin gibi karantinanın ne zaman biteceği belli değil. O yüzden hayatta kalmak için... Hayır. Ölüleri yememiz gerek. Bu iğrenç bir şey. Eğer bunu yapmazsak bir süre sonra Insta Story izlemeye başlayacağız ve sonumuz Zeynep gibi olsun. Arkadaşlar karantina evde ekmek çekerken mekik nasıl yapılır onu göstereceğim. Hı. Evet. Hey. Tadını şey gibi düşünün. Hadi aç artık şunu. Güzel, he, tadı. Anne, baba ben işe gidiyorum. Çocuklar size emanet tamam Tamam sen git oğlum işine biz de oynarız onlarla Git Allah işin gücün rast gitsin Çocuklar ben işe gidiyorum Bak size de sokağa çıkma yasağı geldi sakın çıkmayın dışarı Dedenizi babaannenizi üzmeyin tamam mı? Tamam baba hadi Ama ne televizyon izleyebilir miyim? What the fuck man, what the fuck? Oh, oh, slow, slow down, easy man, easy. O da ne Little shit. Chill man, salonun sizin bölgeniz olduğunu bilmiyordu. Come on. O zaman öğret kuralları. Oh really? Daha 5 yaşında adamım. Fuck you. Yürü sen de var. batı yakası. <laughs> abi niye dedemle babaannem bana silah çektin aldığım gibi. Çünkü onlardan birine virüs bulaştırıp öldürdüğümüzü düşünüyorlar. Kimi öldürmüşüz? Tuba halanın ölümünden bizi sorumlu tutuyorlar. O yüzden al bunu Evde boş gezme. İçi var uğursuz var ne olur ne olmaz. Hayatım iki hafta görüşmüyoruz bari şöyle yanıma gel ya. Hayatım sosyal mesafe biliyorsun bak yarım saatliğine görmeye geldim seni pişman etme. Özledim be gülüm bir sarılayım şöyle. Hayır sarılmak yok. Bir öpüşelim koklaşalım. Olmaz öpüşmek yok. Oo bu nasıl ilişki İyice şeye döndük. <laughs> Siparişleri getirdim gençler. Hakan abi biz sandviç sipariş etmedik ki. Biliyorum. Niye vermediniz? Oğlum kaç gündür merak ettim sizden sağlıksız beslenmiyorsunuz falan diye. Sağ ol abi çok düşüncelisin. Cemil. O bornozundaki salça lekesi ne kardeşim? O mu? O şey ee... çekil, çekil bakayım. Dur Hakan abi bir saniye. Murat! Hakan abi bir saniye açıklayabilirim abi yanlış anladım. Hem de Cemil'le ha? Hakan abi üstümde bornoz falan var. Yanlış anlaşılıyor mevzu. Bir açıklasın müsaade et. Abi bak iki dakikada ısıtıp yiyorsun. Koruyucu yok, katkı maddesi yok. Bildiğin ev yemeği yani ne yapalım? Oğlum neyinize sizin ev yemeği? Öğrenci dediğin içinde ne olduğunu bilmediği şeyleri ye. Haksız, Haksız mıyım Cemil? Haklısın abi de. Yazıklar olsun. Buraya nudumla geldim. Bozuk kapınızı tamir ederiz diye. Karşılaştığım manzaraya bak. Hakan abi kafandakini çıkartır mısın? Ne olur. Üzüleceğim üzülemiyorum. Mario'nun yediği mantara benziyor. Bir daha aramayın bizi dükkanı. Al marketi bir alıyorum. Sakin ol hocam. Sıradaki aday sınav salonunda lütfen. Senin kaçıncı giriş hacı? Ama benim dördüncü girişim. O kadar zor mu ya? ben çok geçtim. Eskisi gibi sevmiyorum artık. Vay be. Sıradaki aday sınav salonunda lütfen. Sınav süresi 40 dakikadır. Başarılı olabilmeniz için, 40 dakika boyunca simülasyonu terk etmemeniz lazım. Bir taneme kahve yaptım. Teşekkürler hayatım. Aynısı var ya sende, niye benimkinden içiyorsun anlamadım. Ben seninkini içmek istedim. Ne saçmalık, senin de var ya. Kötü mü yaptım yani? Ah. Ya niye benimkini içiyorsun? Ha sen televizyon izle, ben de çamaşırları asıp Üf, Ver, iyi tamam. Ya göremiyorum. Bir dursana. Allah Allah. Benden değerli mi? Benle ilgilen. E değil tabi dur kapatayım. Ah, yok, sen... Yok izlesem ben zaten çamaşır asacağım. Allah Allah. <laughs> Karar ver bir izleyeyim şunu. Ya bir Allah'ım ya Rabbim ya. Yani ben durduk yere mi sinirleniyorum? Hiçbir şey yok yani. ya ben. Peki bu süreçte durumumuz nedir? Evet evde uyguladığımız karantina süreci virüsün yayılma hızını yavaşlattı ama Gelirme oranında bir artış görüyoruz Örneğin ee, Kendi ailem üzerinde yaptığım Gözlemlere bakarsak şöyle ki Büyük oğlumun karantinadaki Üçüncü günü Bu da beşinci günü Gerçekten çok ilginç Eşim üzerinde de bazı gözlemeler yaptım Hı -hı. Mesela Bu kaşarlı Sizde sıyırdınız yani Tabi yaktık kafayı bizde Peki önlem olarak? Şöyle ki Fan101 Okey isimli uygulama ile bu sıkıcı süreçte hem oyun oynar, ödüller kazanabilir. Hem de uygulama içinde diğer kullanıcılarla sohbet ederek yani sosyalliğimizi sürdürebiliriz. Evde kal, Fan101 ile kal diyorsunuz yani? Aynen öyle. Çok teşekkürler. Herkes sıyırdığına göre biz de Ankara'daki İstanbul Stüdyomuza bağlanıyoruz. Evet, operasyon nasıl gidiyor? Efendim, yaşlılar cami önüne açtığımız 5 TL'yi, içlik ve nasır çorabı tuzağımızı yuttular. Böylece saat kulesine olan ilerleyişlerini durdurabildik. Güneyden 2. Ordu, insülin ve tansiyon ilaçlarını ele geçirmek için hücuma geçti. Evet. Kuzeyden 4. Ordu, dezenfektan püskürterek yaşlıları evlerine doğru sürmeye başladı. Ha! Çok güzel. Aynen böyle devam. Efendim, 4. Ordu ilerleyemiyor. Abooo! Ne demek bu? Nasıl ya? Bizim Umre'den gelen hacılar var ya, he, onunla dördüncü orduyu he, durdurdu kimyasal silahla. He. Kimyasal silah neymiş lan bizdeki? Hacımı süsürdüler, kokudan gelemiyorlar. He, şimdi ne yapalım? He. Şimdi şu benim emekli maaşını çekiver oğlum, benim gözüm görmüyor da. Ya no, Cemal ne diyorsun, ne emekli maaşını kafa gitti gene. Sen kimsin? Karın mı çözdük? Ne yapıyorsun karşın? Vallahi hiç haplarını. çok sıkıldım ben. Bir süre çıkmak istiyorum. O zaman hadi bilmece oynayalım. En hızlı koşan hayvan. Felina'yı alt familyasından Akinonex Jubatus yani Çita ya hadi bildim çıkayım. Hadi bak bu tahtaya böyle bıçakla şekil vermeye çalış. Bir şeyler yap hadi bakalım. Ya al işte baba bak yaptım tamam mı? Hadi çıkayım artık lütfen. Allah'ım çok da çok da Oğlum ama çıkamayız ki yani ne istiyorsan söyle yapalım evde. Ne istiyorsun ha? Şimdi de huzurlarınızda... Dur bir gülüm. Nasıl konuşacaktık? Böyle mi? He? Şimdi de huzurlarını da edin anneti. Allah ala Aram, insan kreşi bile özlüyor be. Hatırlıyor musun lan seninle nasıl ilk baskısı yaparım? Efendim hot deldiniz ne aldı ederdiniz? Cips, jelibon falan donat Oğlum çok abur cubur yiyorsun ya. Ne diyorsun lan? Bak vallahi dışarı çıkıp salıncağa yalarım. bak binerim bak kaydırayım. Aman ben efendim korkusum. bir yanlış anlatılma oldu. Hemen getiriyorum tibarizleri. şöyle. Şey bir de sigara biliyor mu yeğenim? Ne? Sen karışma, sen kıvırt kardeşim. Sana demiyorum abi. Bu gönderdiğim duayı 96 kez okuyormuşsun, virüs senin olduğun yere gelemiyormuş. Şimdi komşumuz İtalya'dan döndü, orada da durum çok kötüymüş. Ya, Bu videoda balıklar sudaki virüsten kaçmaya çalışıyormuş ya. Hemen izleyin, videoyu siliyorlar. Hollanda'dan dönen komşum diyor, çok kötü. Bu vakalardaki ya. asıl patlama Temmuz'da olacakmış. Bacak o zaman şimdi alalım Temmuz'da satarık, kör ederik. <laughs> <laughs> Bunun aşısını bulmuşlar ama maske satılsın diye söylemiyorlarmış. Ya inanmayın böyle saçma şeylere. Sadece uzmanları dinleyin. Başka bir şey yok. Biz nereden nasıl yalan yanlış bilgi toplarız diye uğraşırken bu üniversite okuyan küçük bok çıkmış bize doğru bilgi ver. Yok yok kazancı yapmayın. ben inanırım ben de sizdenim valla. İspatla bakalım. Ev arkadaşımın kayınço'sun 3 aylık bebeği elbiseleri biber salçasıyla kaynatırsan virüsün bulaşması daha zor. Yaklaşma. Dedi şey demiş demiş Miş bu. Bu karantina olayı kötü oldu baba ya. Nasıl kötü olmuş ya ne güzel ailece evde vakit geçireceğiz. Evet ne güzel ailece hep beraber vakit geçireceğiz. Şahane olacak. <gülüyor> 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 Günaydın. Sen niye her sabah günaydın diyorsun oğlum? Kötü bir şey mi dedin? Akşama ne yapayım? Ne istiyorsan yap. İzlemiyorsan kapat televizyonu. Açmadım ki televizyonu. O zaman önce aç, sonra kapat. Öğlen ne yiyelim? Dik dur, kamburun çıkacak. Ne akşam yapayım? Biraz kitap oku. Sunny side up yapayım mı? Boş boş durma. Oradan kalk, orayı süpüreyim ben oğlum, hadi. Oraya oturma, orayı süpüreceğim oğlum. Neredesin? Canını çok yakmayacağım oğlum. Sadece otoboka söyleneceğim. Hadi, neredesin oğlum? Orayı süpürmem gerek. Neredesin? <laughs> Süpürmeye geliyorum. Valiz saklanılacak yer mi? Bağırın, bütün apartmanı toplarım buraya. Sadece süpüreceğim. <laughs>